Herkese merhaba. Bana belirli ifadeler verilmiş. A artı B eksi C değerini bulmamı istiyor. Ben bu ifadeleri toplarsam. Neden topluyorum? Birincisi buradaki zaten ifadeler toplama işlemi. İkincisi dikkat ederseniz 1 bölü A'dan 2 tane var. 1 bölü B'den ve 1 bölü C'den 2 tane var. Yani 2 tane 1 bölü A var, 1 bölü B var ve 1 bölü C var. Eşittir. 8 ile 5'i topladım 13, 7 daha 20. 2 tanesi 20 ise sadeleştiriyorum. Bir tanesi o zaman 10'a eşittir. Şimdi dikkat. Burayı bir sileyim. Bana 1 bölü A ile 1 bölü B'nin toplamını 5 vermedi mi şurayı? Toplamının 10 olması için şu kısmın 5 olması gerekiyor. Daha sonra 1 bölü C'yi 5 mi verdi? O zaman 1 bölü A 2 olmalı. 1 bölü A 2 mi? O zaman 1 bölü B 3 olmalı. Toplamının 5 olması için. 1 bölü A'yı 2 buldum. 1 bölü B'yi 3 buldum. Ve 1 bölü C'yi 5 buldum. 1 bölü A 2 ise ters çevir. A buradan 1 bölü 2 gelir. B buradan 1 bölü 3 gelir. Ve C buradan 1 bölü 5 gelir. Bu değerleri buldum. A ile B'yi toplamam istiyor. Şurayı siliyorum. A ile B'yi topla. C'yi çıkarmam istiyor. Kesirlerde toplama çıkarmaya döndü. Kesirlerde toplama çıkarma yaparken neye dikkat ediyorum? Paydalarının eşit olmasına. Bunlar 30'da eşitlenir. 15'te çarpıyorum. 10 ile çarpıyorum ve 6 ile çarpıyorum. Yukarısı 15 oldu. Yukarısı artı 10 oldu. Yukarısı eksi 6 oldu. Paydaları 30 oldu. 15'te 10'u toplarsam 25, 6 çıktı. 19 bölü 30 gelecektir cevabı.